Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün burcunuz için 3 Temmuz 2023 tarihli günlük burç yorumlarıyla karşınızdayız. Bu videoda burçlarınızın neler yaşayacağını, hangi alanlarda etkili olacağını ve dikkat etmeniz gereken noktaları öğreneceksiniz. Enerjiler nasıl akacak, aşk, kariyer ve sağlık alanlarında neler bekleniyor hep birlikte görelim. Sevgili koçlar, bugün ilişkiler ve iş hayatınızda cesaretli adımlar atabileceğiniz bir gün olabilir. Yeni insanlarla tanışabilir, İş arkadaşlarınızla güçlü bir işbirliği içine girebilirsiniz. Özellikle iletişim becerileriniz bugün oldukça etkili olacak. Ancak duygusal anlamda bazı zorluklar yaşayabilirsiniz. Sabırlı olun ve yakın çevrenizde iletişimi kuvvetlendirmeye önem verin. Sevgili boğalar, bugün maddi konularda dikkatli olmanız gereken bir gün olabilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmaya özen gösterin. Aile içinde bazı anlaşmazlıklar yaşanabilir. Bu durumda sakin ve anlayışlı bir tutum sergilemeniz önemlidir. İş hayatınızda ise disiplinli ve kararlı adımlarınız sayesinde olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Sevgili ikizler, bugün duygusal anlamda kendinizi daha hassas hissedebilirsiniz. İçsel dengenizi korumak için meditasyon veya rahatlama tekniklerini deneyebilirsiniz. Aşk hayatınızda ise keyifli ve romantik anlar yaşayabilirsiniz. Eğitim ve kariyer alanlarında yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Kendinize olan güveniniz sayesinde başarıya ulaşacaksınız. Sevgili yengeçler, bugün sosyal ilişkilerinizde hareketli ve aktif bir gün geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirmek iyi gelecek. İş hayatınızda ise yaratıcılığınızı kullanarak çözümler üretebilir, projelerinizi başarıyla tamamlayabilirsiniz. Maddi konularda ise temkinli olmalı, gereksiz risklerden kaçınmalısınız. Sevgili aslanlar, bugün kariyerinizde ve iş ilişkilerinizde önemli adımlar atabilirsiniz. Yaratıcılığınızı sergileyebileceğiniz bir dönemdesiniz. İşbirliklerine açık olmanız büyük fırsatlar getirebilir. Aşk hayatınızda ise romantik ve tutkulu bir gün sizi bekliyor olabilir. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin ve duygusal bağlarınızı güçlendirmeye özen gösterin. Sevgili Başaklar, bugün seyahatler, eğitim ve öğrenme konularında fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yeni bir hobiyi keşfetmek veya yeni bir dil öğrenmek için harika bir gün olabilir. İş hayatınızda ise organizasyon becerilerinizin ön plana çıkacağı bir dönemdesiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmalı, gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Sevgili teraziler, bugün finansal konulara dikkat etmeniz gereken bir gün olabilir. Bütçenizi gözden geçirip tasarruf etmeye odaklanmalısınız. İş hayatınızda ise sabırlı ve adanmış bir çalışma sergilemeniz başarı getirecektir. Aşk hayatınızda ise ilişkinizi güçlendirmek için iletişime önem vermelisiniz. Sevgili akrepler, Bugün ilişkiler ve iş ortaklıkları konularında dikkatli olmanız gereken bir gün olabilir. Ortak projelerde veya anlaşmalarda daha fazla anlayışlı olmalı ve başkalarının fikirlerine açık olmalısınız. İş hayatınızda ise yaratıcılığınızı kullanarak önemli adımlar atabilirsiniz. Sağlık konusunda ise dinlenmeye ve enerjinizi yenilemeye özen gösterin. Sevgili yaylar, bugün sağlık ve iş hayatınızda dengeyi korumaya odaklanmanız gereken bir gün olabilir. Stresle başa çıkmak için kendinize zaman ayırın ve sağlığınıza öncelik verin. İş hayatınızda ise sorumluluklarınızı yerine getirmek için disiplinli olmalı ve sabırlı adımlar atmalısınız. Aşk hayatınızda ise romantik ve keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, bugün aşk ve ilişkiler konularında hareketli bir gün geçirebilirsiniz. İlişkinizi güçlendirmek veya yeni bir aşka yelken açmak için uygun bir zaman olabilir. İş hayatınızda ise yaratıcılığınızı kullanarak özgün projeler ortaya çıkarabilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmalı, harcamalarınızı kontrol altında tutmalısınız. Sevgili kovalar, bugün aile ve ev konularında önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Evde değişiklikler yapmak veya aile üyeleriyle daha fazla zaman geçirmek için harika bir gün olabilir. İş hayatınızda ise sabırlı ve disiplinli çalışmanız başarı getirecektir. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin ve duygusal ihtiyaçlarınıza önem verin. Sevgili balıklar, bugün iletişim becerilerinizi kullanarak önemli adımlar atabilirsiniz. İş hayatınızda etkili iletişim kurmanız, projelerinizi başarıyla tamamlamanıza yardımcı olacaktır. Aşk hayatınızda ise romantik ve duygusal anlar yaşayabilirsiniz. Duygusal dengeye önem verin ve kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Bu da 3 Temmuz 2023 tarihli burç yorumlarıydı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.